Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün her ne kadar kafeslerimizde az kuşumuz kalmış olsa da yumurtlamaya devam edenler de mevcut. Ee, kırmızı gözlerimizin cinsiyeti belli oldu arkadaşlar. Gerçekten ee, çok istiyordum. Az çok da tahmin ediyorsunuzdur. Ee, çok şükür Allah'a oldu da onlar da burada. Şimdi e, bugün, yani bu hafta acayip derecede yoğunum. Şimdi sebebinden falan da bahsedeceğim. Ee, emin olun anlamlandıracaksınız ve e, bundan sonra sizler için de güzel bir şey e, oldu arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim. E, o yüzden hani tam temizliklerini falan şu an e, özellikle yuvalıklarım bir tık gecikti. Yani bir iki gün kadar gecikti. E, onları yapacağım ama muhtemelen bu hafta sonuna denk gelir. Çünkü ciddi manada koşturmaca halindeyim. E, hem sizin isteklerinize hem de arkadaşlar kendi işlerime e, koşturuyorum ve gerçekten e, yani istediğim şeyi başardım diyebilirim. Şimdi ilk olarak kırmızı gözlerimize gelelim. Kırmızı gözler gayet iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz bu köşede bir tanesi yatıyor ama bunlar da bayağı yem dökmüşler. Ee, şöyle sıkıntı bir nokta var. Bütün yavruları besliyor bulutla dişisi, bir tek kırmızı gözleri beslemiyor. Onları da biz takviye ediyoruz. Zor bela şu zamana kadar <laughs> getirdik. Görüyorsunuz köşede duruyor onlar da. Ee, giden kuşlarımız var. Mesela arkadaşlar nerede o? Fallow'umuz gitti. Ee, onu göndereceğiz arkadaşlar. Onun dışında Ee, başka kim gidecek? Şuradaki bakın ortadaki şu mavili kızımız var ya. O gidecek arkadaşlar. O mavili kızımızı gönderiyoruz. Ee, onun dışında başka bakalım kimler var. Burada yok. Buradan şu öndeki şu uysal bebeğim var ya, hani dedim ya ısırmayı bırak gagalamayı bilmez diye. Ee, damarına basarsan bilir tabii. Hani hayvanın e, şeyidir, içgüdüseldir. Kuzumdur. Oy, hepsi birbirinin üstüne çıkıyor. Dur bebeklerim, dur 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 dur. Bulut da oradan kaçmaya yer arıyor. Evet arkadaşlar, bebeğimiz bu. Allah nazarlardan saklasın. Çok tatlı bir bebek. Ee, yeni sahibine de inşallah hayırlı uğurlu olur. Bakalım, biz de kapora bekliyoruz. Biliyorsunuz biz kaporası yavru ayırmıyoruz artık. Çok da minnoş bir şeye baksanıza ya. Tüy yapısı falan da gayet güzel. White face bebek. Vallahi alan o kadar şanslı ki. Ee, cidden yani böyle bir bebek. Ki anne babasının, yani şöyle söyleyeyim, e, son kuluçkasındaki ilk yavru. Daha da babası zaten yani bu tarz bir yavru çıkmayacak çünkü babası öldü. Onun dışında şu parçalı arkadaşlar, e, sahibi belli gidiyor. E, bu bebek için, şu parçalı için, pardon klasik için, e, dur bebeğim. Şu bebek için de kapora bekliyorum ve son olarak şu kırmızı gözler bizde kalacak zaten. Bakın şu bebek de bende kalıyor. Erkek bir spangle. <laughs> Tipe bakar mısınız? Allah'ım tipe bak.
Ya sen kendini mi sevdiriyorsun? Fırlama. Serseri ya. Tipe bak. <laughs> Arkadaşlar bununla ayrı bir video çekmek lazım. Bunu eğitsek mi ya? Valla gönül bunu eğitmek ister arkadaşlar. Valla ben istiyorum bunu eğitmek ya. Hani bu tarz kuşları ben çok severim. Bunu ben eğiteceğim muhtemelen. Ya istiyorum. Bulut gibi bir tane daha olsun istiyorum da Bulut'un yavrusunu olsun isterdim. Onunkiler de tam fırlama ya. Nereye kaçacağını şaşırıyorlar. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi bunun besleme saati geldiği için bir tık yavrumuz halsiz duruyor. E, ama gayet iyi Allah'a şükür. Gördüğünüz üzere maşallah cinsiyetler erkek çıktı. Kırmızı göz erkeği yakaladık arkadaşlar. Çok şükür Allah'a yakaladık. Zaten zor bela altı yavrudan büyüttüğüm arkadaşlar iki yavru. Biri zaten kocaman oldu, öldü yuvada. Ee, bu da ondan sonraki ikinci yavru diye hatırlıyorum. Yeme düşmesine çok az bir zaman var. Ve gerçekten e, tam istediğimden. Hadi tamam. Bu çok agresif. Neden arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Normalde çok uysal bir bebek. E, karnı acıktı ya. Elimden böyle bir şeyler istiyor. Mama koysam mesela bakın mamasını da ken- kenarda hazırlıyorum. E, mama koysam şu an gider kendi başına yer. Yani o kadar e, yemeğe maşallah var, düşkün. Onu, o yüzden yere koyuyorum. Şimdi bakın dört tane bebeğimiz, bir de bir tane sarımız. Ya sarılara karşı bir şey var ya, bunların antipatisi mi vardır nedir? Kabul etmediler. Ee, burada yuvamız pis, kusura bakmayın. Bakın bu da diğer kardeşi. Bunun da kursağında çok az bir şey var. Beslemişler ama az beslemişler. Ee, bakayım sen dişi misin erkek mi? Sen de erkeksin galiba. Bu tam net belli etmemiş de. Bu bizim fırlamamız. Bu da erkek galiba. Ee, bu da dediğim gibi yani hani sarılara karşı bir şey oldukları için anlamadım niye tam e, beslemiyorlar ama bunlar falan mesela maşallah güzel besleniyor. Sen ne yapıyorsun hacı? Yalnız o ufacık gagayla elimi ısıramaz. Biliyorsun değil mi? Şimdi arkadaşlar bu da Bulut'un bebeklerinden klasik e, mor bir bebeğimiz. Bu da erkek. Bunu vereceğim e, isteyene. Aynı şekilde şurada bir tane daha. Anam bir dur bakalım. Heh, yavrumuz var. Bu da bizim e, sarı yüz. Babası ölen sarı yüzden. Gerçekten çok güzel bir renk. E, dişi. Eğer hani olur da şey olmazsa, talibi çıkmazsa kalır ama muhtemelen gönderirim arkadaşlar. Dişi gibi duruyor şu an ama dişidir bu. Dişi dişi. Erkek böyle olmaz çünkü. Son olarak da şurada bir rainbow'umuz var. Maşallah Allah nazarlardan saklasın. Bir tane tutturabilmişiz aradan. Şimdi arkadaşlar zaten rainbow'ları bekletme sebebim hem tüydeler hem onlara ayrı tek sefer, evet başladı galiba çiftleşmeye. Tek seferde e, nokta atışı bir kür geçemedim. Normalde parça parça geçmiştim kürleri. Şimdi onun için biraz da bekletiyorum. Aşkım dur, bebeğim dur.
Ee, bu da erkek. Bu erkek. Bu rainbow'umuz erkek. Şimdi ayakları falan temizlenecek bunların. Şimdi haliyle çok fazla yavrular. Bir de diğer taraftan buraya kuş kaydıracağız. Yani yavrulardan kaydıracağız. Sebebini de hemen belirteyim arkadaşlar. Ee, buradaki birkaç tane yavrum düşsün. Mesela white face düşsün, spangle düşsün, kırmızı gözüm düşsün. Diğerleri de düşmeye yakın bir hale, kıvama gelecekler. Haliyle o zamana kadar düşerler belki de. Yani önümüzdeki haftaya hepsi düşmüş olur diye düşünüyorum. Ondan sonra da o zamana kadar idare edip buradan, şimdi burada da kursağı boş bebekler var çünkü arada beslenemiyorlar. Ee, albino D F'miz arkadaşlar, bu arada ön tepe geliyor, bunda bir tane perçem var önünde. Ne kadar belli bilemiyorum. Ee, bunu ardından şunu, valla güzel mutasyonlar geliyor. Bunun da mamadan sonra tüyleri böyle oldu. Ardından da arkadaşlar D F'nin kardeşi veya albino D F'nin kardeşi diğer Cremino D F'yi. Bunlar baksanıza duvarlar falan da hep şey mama. Birbirlerinin üzerine kusunca arkadaşlar tüyler hep böyle oldu ya. Bu perçemli mi bilmiyorum. Bakayım, yok. Bunda perçem yok galiba arkadaşlar. Varsa da daha henüz belli değil. Ee, bu annem de kuluçka sonrasında yolcu. Çünkü biliyorsunuz ki eşi öldü. Eşi ölmeseydi ikisini beraber verecektim. Ee, ama arkadaşlar eşi öldüğü için maalesef e, tek vermek durumundayım. E, bu gösterdiğim üç yavruyu e, belki bir tane daha çıkabilir aradan e, büyüyenlerden. Arka tarafa göndereceğim. E, arka tarafta arkadaşlar Mutlu Mesut e, Bulut'un yeme düşürmesini bekleyeceğiz. E, onun peşine de zaten hemen kürleri tamamlayıp e, kuşlarımıza eşe atacağız. Şimdi bu dakikaya kadar gelen arkadaşlarım için güzel haberi vermenin zamanı geldi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben daha öncesinde bir oyun alanı paylaştım. Sonrasında ihtiyacı olanlara hani kür seti da öncesinde veriyorduk. Ee, hani satışını yapıyorduk ama hani kendimiz ürünlerimizden böl-, bölme şekilde e, paket hazırlıyordum. Ben nasıl kür yapıyorsam size de aynı kürün e, paket şeklinde, bölünmüş şeklinde gönderimini sağlıyordum. Ama ve lakin ben eski işimden ayrıldım. Evet, güzel bir şekilde, eşim değil bu arada <laughs> arkadaşlar, işim. İşle <laughs> yani iş e, anlamında. Bunu yanlış anlayan olmuş. Abla boşandın mı diye soranlar var. Ben evlenmedim ki nasıl boşanayım. Eski işimden arkadaşlar <laughs> ayrılınca haliyle e, yani öyle bir şey çıktı ortaya. Komedi çıktı. E, kargo falan rahat gönderebiliyordum. Fakat yani eski işim olduğu zamanda da hani gönderebiliyordum. Eski işim dediğim de e, hastane arkadaşlar. Hastane ortamı. Acil serviste çalışıyordum. Şimdi iş yeri hemşireliğine geçtim. E, orada da arkadaşlar şimdi bu iş yerimde de haftanın beş altı günü çalıştığım için bir de e, mertebeyle alakalı bir durum olduğu için yani şu anda mesela atıyorum e, hemşirelikten atıyorum sorumluluğa, sorumluluktan mesul müdürlüğe doğru giden bir yol olacak gibi duruyor. E, ben atanana kadar açık söyleyeyim. E, normalde bu kadar detaylı konuşmamıştım sizinle ve ben de bu yoğunluğun arasında Ne kuşlarla net bir şekilde ilgilenebildim, ne de arkadaşlar sizlere kargo gönderimi sağlayabildim. Evet, zaten kuş gönderimi yapmıyoruz. Bildiğiniz üzere yapmayı da düşünmüyorum. Harem otogarı buraya gelene kadar arkadaşlar, Kurtköy tarafına taşınana kadar ben gönderim yapmayacağım kuşlarla alakalı. O da yaklaşık iki seneyi bulur. Ee, ve benim de e, aslında bu projede bulunma gibi bir durumum vardı. Ben son dakika vazgeçtim. E, o tarafa geçecektim. Son dakika vazgeçtim. Öyle de bir e, durum yaşadık. Neyse, ek bilgi vermiş oldum. E, sonrasında arkadaşlar e, ben gittim. E, üstüne gittim, araba aldım. Araba için ayrıyetten size bir çekiliş yapacağım. Bunun bir duyurusunu paylaşacağım ekstra olaraktan. Ee, ama şöyle de bir durum var. Benim bulunduğum bölgede iki tane net bir şekilde bize yakın kargo var. Bir tanesi P T T, benim sürekli kullandığım. Ee, bir tanesi arkadaşlar M N G. Mama için gönderim sağladığımız, fakat benim e, kendi adıma kullanmadım. Çünkü ben online bayiydim. E, mamayı da artık zaten arkadaşlar yavaş yavaş e, bırakma durumundayım, bilginiz olsun. E, bu şekilde arkadaşlar iki tane kargomuz var. Fakat M N G ben anlaşmalı olmadığım için kargo fiyatlarını yüksek çıkartıyor. P T T anlaşmalı olmamasına rağmen e, biraz daha uygun çıkarttığı için P T T'den gönderme taraftarıyım. E, aha derseniz ki ben kargo ücretini çok da takmam. <laughs> Yani bana M N G'den yolla. Size ona, ondan da yollarım. Problem değil. Hatta M N G daha da yakın. Ben bu şekilde arkadaşlar sizlere kargoları gönderebileceğimin artık müjdesini veriyorum. Instagram'dan da söyledim. Ee, bir tane oyun parkımız vardı. Kuşlar için eğitim ee, için kullanılabilir. Aynı zamanda oyun alanı olarak kullanılabilir. Bir oyun alanımız vardı. Onun da e, dediğim gibi fotoğrafını ekleyebilirsem ekleyeyim, ekleyemezsem e, önceki videolarımda doğrudan onunla alakalı çektiğim bir e, şey var arkadaşlar. Videomuz var. E, onu da izleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. E, buradan onu gönderebileceğimi de söyleyeyim. Burada da iki, ikinci yumurtamız geldi arkadaşlar. E, artık hani onu da gönderim sağlayabiliyoruz ve e, sipariş üzerine, yani şöyle sizin kuşunuza özel e, oyun alanları tasarlayabiliyoruz arkadaşlar. Böyle de bir güzel haberden bahsedeyim. E, tavası normal kırka otuz ikilik plastik tavalardan, siyah tavalardan e, veya da farklı bir materyalden, kolay temizlenebilir materyalden oluyor. Onun dışında e, normal üzerindeki T tüneyi olsun, salıncağı olsun, e, tamamıyla doğal kaveladan e, ve normal ahşap tünek e, malzemesinden, tabii ki de kaliteli olanları seçiyoruz arkadaşlar. Öyle hani çıt kırıldım şeyleri kesinlikle seçmiyoruz. Malzemelerinden yapıyoruz ve böylelikle e, kuşlarınız için doğal e, oyun alanı oluşturmuş oluyoruz ve kuşunuzun ismine özelde tasarlanabiliyor. Bunu da soranlar vardı. Buradan açıklayalım. E, elimdeki ürün, göndereceğim ürün şu anda arkadaşlar makul bir fiyata göndereceğim. E, ve Emin olun e, gerçekten o ürün demonte olmuyor. Yani ben onu ona özel e, tasarladım. Gönderim yapmayacağım için ama gönderim isteyen arkadaşlar için e, benim nasıl pak- ürün paketlediğimi az çok arkadaşlar bilir. E, özel olarak ben onu paketlerim. Adresinize yollarım arkadaşlar. Çıkabilen parçaları, demonte olabilenleri demonte yapar. Geri kalanları size yollarım. E, siz de dediğim gibi e, birleştirip ona göre çık- çıkarttığım parçaları birleştirip kullanabilirsiniz. Bu şekilde yollayabilirim. Onun dışında kür ürünleri isteyenler için kür ürünleri özel olarak e, istek üzerine getirteceğim arkadaşlar ürünler. Çünkü bunlar ciddi manada pahalı ürünler. E, benim yaptığım, yani şöyle göstereyim. Kullandığım ürünler ciddi manada arkadaşlar pahalı ürünler. E, hani Rönfrit olsun, e, Tolisan olsun, ne bileyim e, Verselega'nın ürünü var mı? Var. Şurada. Ee, onun dışında Depovit'in ürünleri olsun. Bu da Versele-Laga bu arada. Ee, onun dışında etken maddeli antibiyotikler olsun, özel ilaçlar olsun. Ee, bunları kür zamanı kullandığımızda ciddi manada hani belki size çok fazla gelebilecek bu ürünler ama bunların zaten çoğu mama katkıları. Mama da kullanıyorsunuz, suda kullanıyorsunuz ama onun dışındaki e, ilaç katkılarını sadece kürde kullandığımız için yani öyle gözünüze çok fazla gelmesin. E, fakat yani çok pahalı ürünler olduğu için e, özel istek üzerine, e, sipariş üzerine arkadaşlar maalesef ki ödemeyi aldıktan sonra getirtmek durumundayım. Yoksa ben mağdur kalmış oluyorum. E, siz normal bana siparişe geçiyorsunuz. Aynı şekilde e, bu oyun alanıyla da alakalı. Siparişi geçiyorsunuz arkadaşlar. Ben ürünü getirtiyorum. En kısa sürede de adresinize kargoluyorum. Bu arada bana bit tozunu da çok fazla soran var. Bit tozunu da aynı şekilde yapacağım. Bilginiz olsun. E, aktif bir şekilde şu an için başladık fakat e, seri ilerleyebilmemiz için bir tık zaman gerekiyor arkadaşlar. Bir iki haftaya kadar falan nasip olursa hızlı bir şekilde e, ürünleri bu şekilde iletmeye başlayacağız. E, haftada bir veya iki gün kargo günü belirleyeceğim diyorum şu an kendi kafamda. Ee, iki gün falan kargo günü belirleyelim arkadaşlar. Sadece o iki günde gönderim yapalım. Ee, çünkü bunun dışında cidden çok zorlanacağım gibi duruyor. Bu arada bunlar yine boş çıkartacak sanırım. Ben yine suni döllemeyle devam edeceğim sabahları. Şu haftayı hayırlısıyla sağ salim bir atlatalım. Ee, zaten bana arkadaşlar ürün almak için bakın ee, burada da maşallah üç yumurtamız var. Ürün almak için Instagram'dan, kuş almak için Instagram'dan, e, yalnız kuşlarda kesinlikle gönderim yok. Sadece ürünlerde gönderim var. Onun dışında geri kalan sorularınız için komple mail arkadaşlar. Bütün geri kalan her şey için mail. Maile bazen e, yazıyorsunuz. Hani orada Instagram'da ulaşmanız gereken bir konu olursa ben doğrudan e, size diyorum ki hani Instagram'dan bu konu için ulaşın diyorum. Sizi Instagram'a yönlendirip oradan görüşme sağlıyoruz. Bilginiz olsun. E, bu arada e, ekstra olaraktan mesela sağlık tohumu Dalları, e, ufak tefek kafes içi malzemelerden isteyen olursa veya da e, kafes içi oyuncak tarzında malzemeler isteyen olursa bunlar için de ulaşım sağlayabilirsiniz. Hepsi mevcut olacak. E, yani bunları bir dönem, bakın bir dönem sadece kısa bir dönem e, döneme mahsus olaraktan göndereceğiz. Çünkü bu sıra çok fazla talep var. Bunu diyorum bu dönem halledelim. Ondan sonra biraz da biz rölantiye alalım. Sonrasında tekrardan e, talep olursa, istek olursa devam ederiz. Ama oyun alanı konusunda sürekli olarak devam edecek. Sipariş üzerine oyun alanları kuşunuzun ismine özel ismini yazarız mesela kuşunuzu sizin kimin istiyorsanız ona göre e, oyun alanını oluştururuz. Bilginiz olsun. Özel yemlikli olur, suluklu olur. Siz nasıl isterseniz. Sizin keyfinize kalmış, e, zevkinize kalmış. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hem bu güzel haberimizi hem de arkadaşlar e, kırmızı gözlerimizin cinsiyetinin belli olması cidden çok çok iyi oldu. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Emeklerimize karşılık olarak kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.